Selamünaleyküm, videoma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz cihazımız Redmi Note on iki kırk beş F P S veriyor. Şimdi birazdan yüz yirmi F P S'in yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Oyunu silene kadar kalıcı veya güncellenene kadar cihazdan gitmiyor arkadaşlar. Buradan yapılışını size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ayarlara giriyoruz, tamam mı? Şuradan G P U yazıyoruz, tamam. Şimdi arama kısmında yukarıya çıkan G P U'ya tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra burada birkaç ayar var, onu açacağız. Nerede lan şu? Arama U S B hata ayıklama. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Şu biraz süre var, hepsini açıyoruz arkadaşlar. Bu tehlike falan gösteriyoruz olsa da yani isteyenler yaptıktan sonra kapatabilir. Ama bunun hiçbir tehlikesi yok arkadaşlar. Şöyle hepsine izin veriyoruz. Sonra arkadaşlar U S B üzerinden yükle. Ha, bunu açtık, tamam. Yanlışlıkla parmağım değdi. Sonra arkadaşlar Suzuki'ye giriyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Açalım yani. Sonra buradan çıkıp arkadaşlar U S B hata, hata ayıklamayı, hata ayıklamasına giriyoruz. Hemen burada verilen kodu yazıyoruz arkadaşlar. doksan yedi elli iki. Diğeri neydi? yetmiş sekiz. Tamam arkadaşlar, şimdi burada işimiz bitti. Hemen buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Başlata tıklıyoruz. Zaten kendiliğinden oldu. Sonra pardon bir dakika. Sonra doksan F P S'e giriyoruz arkadaşlar. Şuraya alttakine takıyoruz arkadaşlar. Suzuki ile devam et. Her zaman izin ver. Arkadaşlar yüz yirmi F P S'e bas basıyoruz. Şimdi oraya istediğimizde bize bir Chrome'ye atıyor arkadaşlar. Buradan siz hemen çıkıp Google'ye girin, Play Store'ya. Şuraya Termux yazın.
Şu şunu indirin arkadaşlar, Termux. Hemen şuradan çıkıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Şu an görüyoruz, direkt doksan F P S'e gireceğiz. Sonra tekrar üzerine basacağız. yüz yirmi F P S'in. Sonra oyun, o butona da bir daha tıklıyoruz. Bizi oyuna atıyor. Otomatikman. Malum arkadaşlar, cihaz yeni. Şuna bot hesabı açtık. Arkadaşlar yüz yirmi F P S tam olmuş. Biliyorum ben, yani yalan falan yok. Ben hepinize göstereceğim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Like atıp videoya abone olmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz üzere yüz yirmi F P S açılmış. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.